YouTube kanalımız Dörtyol Manşet TV'ye abone olmayı unutmayın.
Doğru inancınızı insanları ezmeye alet etmeyin. Selman-ı Farisi'nin başkanlığında bir grup Müslüman, Yahudilerin çoğunlukta bulunduğu bir yerde konaklamışlar, oturup sohbet etmektedirler. Bir ara içlerinden biri İsa Aleyhisselam'dan bahseden Meryem suresinden ayetler okumaya başlar. Civarda bulunan Yahudinin biri de Hz. İsa'nın ismini duyunca dayanamayarak söver. Müslümanlar Yahudinin bu saygısızlığına kızarak onu döverler. Bunun üzerine Yahudi, grubun başkanı olan Selman-ı Farisi'nin yanına gider ve şikayet eder. Hz. Selman durumdan haberdar olunca derhal arkadaşlarının yanına gelir. Bu adamı neden dövdünüz? Bu derece niçin hırpaladınız? Diye sorar. Müslümanlar da Meryem suresini okuyorduk. Birden bu adam Meryem oğlu İsa peygambere sövmeye başladı. Biz de kızdık derler. Selman Farisi onlara şu uyarıyı yapar. Bahsetmekte hiçbir fayda olmayan bir hususu düşmanlarınızın yanında niçin konuşuyorsunuz? Onların inanç ve fikirlerine zıt meseleleri onların içinde niçin ortaya atıyorsunuz? Siz Allah'ın En'am suresinin 108. ayetinde şöyle buyurduğunu işitmediniz mi? Allah'tan başkasına tapanlara sövmeyiniz ki onlar da hınç ve inatla Allah'a sövmesinler. Ey Müslümanlar! Sizler de İslam'dan önce batıl dinlere inanıyordunuz. Kötülüklerin en çok işlendiği yer sizin beldeniz değil miydi? Allah sizleri İslam'la şereflendirdi ve nimetlere gark etti. Şimdi siz İslam adına insanlara ezmek mi istiyorsunuz? Allah'a yemin olsun ki ya bu nimetlerin kadrini bilerek başkalarına eziyetten vazgeçersiniz yahut da Allah onları elinizden alır, başkalarına verir. Doğru düşünce ve doğru inanç üzerine bulunmak, hak ve hidayeti kabul etmeyenleri ezmeyi, onlara zulmetmeyi gerektirmez. Çünkü doğru inanç, hidayet tamamen Allah'ın bir lütfu ve nimetidir.
YouTube kanalımız Dörtyol Manşet TV'ye abone olmayı unutmayın.